Avcı ve dolumcu dostlarım, hepinize merhaba. Öncelikle sizlerle bugün avcılık tecrübeniz, hayatınız ne kadar uzun olursa olsun, ne kadar fazla olursa olsun, özellikle domuz avında her an yeni sürprizlerle karşılaşabileceğinizin bilincinde olmanız ve bunun çeşitli tehlikeleri için bazı bilgiler paylaşmaya çalışacağım. Özellikle genç ve tecrübeli arkadaşlarımız içindir bu paylaşım. Hiç kimseye avcılığı ya da e, tüfek kullanmayı, dolumculuğu da öğretmeye çalışmıyoruz. Bu yüzden de belli sabitleşmiş fikirleri olan arkadaşlarımız hemen başka bir sayfaya geçiş yapabilirler. Uzun uzun ne bizi dinlemelerine ne de seyretmelerine gerek yok. Öncelikle elinizdeki tüfek, mühimmat kusursuz bir şekilde olabildiğince iyi olmalıdır. Şimdi bir videoya geçelim. Bugün yaşadığım bir olay.
Umarım kıpırdar. Atılan mesafe en az yüz elli metreydi. yüz elli kilodan aşağı değil. Kameranın ortasında yatan. Buraya kadar nefes nefese koşarak geldim. Ayağını kıpırarsa görürsünüz, fakat öldü. En az yüz elli kilo iki yüz kilo arası. Oradaki yatan. Şu kahverengi çalı gibi şeyin ortasında altta yatan. Etrafındaki su birikintileri kıpırıyor. Üç kurşunda anca yattı.
Normal olarak kotanızı aldınız, domuz avına çıktınız. Neyse, tecrübeniz dahilinde kendinize emniyetli bir yer seçtiniz ki ben bir geçit seçmiştim. Bu geçidi beklerken bir anda yüz elli iki yüz kilo civarındaki bir azılıyla burun buruna geldim. Etrafımda o an için hiç kimse yok. Arkasında iki domuz daha var. İki domuz sol tarafa doğru, azılı sağa doğru kaçtı. Kaçtığı yer elbette çalılık. Atışa göremiyorum. Bu arada çalılığın bitimini takip ederek görmeden atış yapmadan bu domuzu bekledim. Yaklaşık yüz yirmi metre civarında çalılıktan çıktığı anda ilk kurşunu yapıştırdım ve kesinlikle eminim ilk kurşunu aldı. Hemen o sarsıntıya ikinci kurşunu yapıştırdım. Netice gördüğünüz gibi yaklaşık yüz elli iki yüz kiloluk bir azılı son sürat kaçıyor. Buna iki kurşunu yapıştırdım. Üçüncüden şüpheliyim ama muhtemelen üçüncüyü de yedi ki gördüğünüz gibi boylu boyunca oraya yatıyor. Ben o çektiğim mesafeye koşup yaklaşana kadar altmış yetmiş metre domuz son kıpırtılarını yapıyordu ki videonun son beş on saniyesinde son kıpırtılarını görebilirsiniz. Yani tüfeği ve e, kurşunu şöyle kullanıyorum, böyle kullanıyorum demeyi sevmem. E, bilen arkadaşlarımız biliyor, yakın çevremde ava gittiğim arkadaşlar görüyor, biliyorlar. Bazılarınız videolardan izliyor.
Kafası çalışanlar bunun hesabını kitabını yapıyor. Yine kendi aklı yetmeyen, elindeki tüfek ya da mühimmat yetmeyen kişiler bizi eleştiriyor. Onlar bize gülüyor, biz de onlara gülüyoruz. Değişen bir şey olmuyor. Yani herkes kendi çizgisinde bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bugün soğukkanlı olmasam önümde burun buruna geldiğim, tüfeğe bile kaldırmaya fırsat bulamadığım domuz üstüme saldırsa ki kalça atışı yapabilirim. Ee, bunda da başarılıyımdır. O şekilde kendimi koruyabilirdim ama birçok avcı, şüpheniz olmasın ki avı terk eder, hatta tüfeğe atar, kaçar idi. Çünkü böyle bir hayvanla aniden burun buruna gelmek, azılarını gözünün önünde seçip nefesini fıs fıs hissediyorsun. O olayı anlatmakla olmaz. Yaşamanız lazım ve yaşadığınız zaman bunu görmek lazım. Neyse, çallıktan çıkarken çallık çıkışına doğru direkt bekledim. Çalıların kıpırtısını ateş etmedim. Zaten üç tane fişek tüfekle sürülü yasal olarak. Çallıktan çıkar çıkmaz mesafeye rağmen ilk fişeğe neredeyse bir buçuk boy önüne attım ki hızını hesaplamaya çalışın. İlk kurşunu aldığını fark ettim. Hızı ve dengesi bozuldu fakat yıkılmadı. İkinci kurşunu hemen sevk ettim. İkinciyi de aldı. Düşmek üzere gibi üçü attım ama alıp alamadığını göremedim. Bu arada bir atış yapalım. Önce bölgeyi biraz görelim. Bölgeyi biraz tanıyalım. Burası bir çay, dere falan değil. Gördüğünüz gibi gayet geniş bir arazi. Kamerası güçlü bir telefon kullanıyorum. Bu da birçok arkadaşımız zaman zaman mesafe konusunda yanıltıyor. Buna da amin diyelim. Sadece domuzun yattığı yerle çekim yapılan mesafeyi ve bir o kadar daha olduğunu da hesaplayın. Şimdi bir de atış yapalım. Nasıl atıyoruz?
Tapaiçi Lyman yetmiş bir namlu üç numara şok, mesafe yüz metrenin üzerinde, yüz yüz on metre arası. Yine biraz önceki hedefe doğru atıyoruz. Tam isabet. Hedefe isabet. Üst gitti. Bu da üst gitti. Tapaiçi Lyman'ın üç numara şok yetmiş bir namlu ile tüfeğimiz boş. Gördüğünüz gibi üç numara şok. Neticesi.